Merhaba arkadaşlar. Konya 80 günde Devr-i Alem Parkı'na getirdim. Şimdi de size. Bu böyle. Bakın şöyle bir yer. Tek tek gezeceğiz şimdi. Tek tek gezeceğiz. Tek tek gezeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Taş Mahal. Burası Balo Havuz Camii. Şöyle. Hadi size gezelim. Davutpaşa Hamamı. Mümine Hanım Türbesi. Şirvanşahlar Sarayı.
Hadi gelin gelin.
Şöyle bir doğal güzellik. Buradan geliyor su. Mostar Köprüsü. Şuralar harika. Harika. Gideyim ben. Bizimkileri kaybetmeyeyim. Yavaş yavaş. Size de çekim alayım. Şurası nereymiş? Kolon Camii. Ahmet Yesevi Külliyesi.
Ahmet Yesevi Türbesi.
İstanbul diyor. İstanbul hafıza diyor. İstanbul.
Sevgili çocuklar, dinozor bölgesindeki değerli misafirlerimiz, lütfen çocuklarımızı sınırdan alalım.
Pardon, bakar mısınız? Bir fotoğrafınızı çekebilir
Allah Kuli Medresesi. Bakın şu aralarda da bir sürü şey var. Ay, bunun en zoru da böyle tatilde insanları çekememe. Şerif Halil Paşa Camii. Kocaman bir alan. Böyle minyatürler. Mesnevi'den ders aldım, döndüm Mevlana gibi diye içimden böyle <laughs> mırıldanıyorum. Hiçbir yerini kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Hem sizler için hem bizim bir daha görme şansımız olur mu bilinmez. Çok güzel yerler. Çok. Ha, bu tarafa geleyim. Tac Mahal'i bir de buradan çekeyim size. Heh, şurada kalmıştık. Geçen gün bir ablam dedi ya, İlknur gez bizi de gezdir. Allah'ım sanki duası kabul oldu. İnanın hiç böyle bir gezi planı yoktu. <laughs> Böyle. Kurşunlu Han. Zagaron Pazarı. Allah'ım şu ne güzel bir yer.
Mihri Arap Medresesi'ymiş.
Tamam. Ali bana da bak. Bir kolunu uzat Rapunzel'e.
Kerim çok güzel bir yer. Ama çok sıcak.
Önce Taksim Mahalle baş. Hadi.
İyi arkadaşlar. Şirek falan hepsi burada. Aman Allah'ım. Şirek var orada. Karagöz ve Hacivat var. Şirek var. Aha babam sınıfı. Ha babam sınıfı. Cennet cennet doğal güzellikleri var ya. Gez dünyayı gör Konya'yı. Gerçekten de efsane güzellikleri var.
Ah, Schatz, die haben es zugemacht. Man kann nicht mehr da rein.
Ya fazla katılıyor.
Aa İlker, bu çocuk hangi hikaye? Bu çocuk hangi hikaye?
Bak babam bu kim? Kemal Sunal var ya Şaban.
Hayalet. Aa, Casper. Arkadaşlar, Casper. Oh, merhaba Casper. Şurada hacivatlar. Evet. Ben de Pamuk Prensesi buldum. Kerim, ninja kaplumbağalar var. Bak, ninja kaplumbağalar. Görünüyor mu bilmiyorum. Burada yine ninja kaplumbağalar.
Tweety ve Sylvester. Ha, Tom ve Jerry. Evin içinde görüyor musunuz bilmem. Ama daha ben yandım. Çok fazla da gösteremeyeceğim.
1586.
Sen burada bulabilecek misin?
Daltonlar hapishanede. Aa, şurada dinozorlar var. Buralarda müzik var. Evet.
Çeker mi süper kahramanlar sen?
Falan var. Hepsiyle çek oğlumu. Ve taş devri. Barney Moloz taş. Anam bu da çocukları. Girma. Fred. Barney. Cinderella. Ay daha kimler yok ki size göstereceğim. İnanın çoğuna yetişemiyorum.
Ağzı var, yüzü var, ağzı var. Bu ne? He, yo, o neydi? Kırmızı başlıklı kız. Neydi? Nisa ablanın oyunu vardı, o kırmızı başlıklı kız. Ben söyleyeyim. Nereden çıkmış? Nisa abla.
Это похоже на карьеру.
Pamuk Prenses.
Давайте поскорее пойдем это.
Ay çok güzel gezdirdiğimi düşünüyorum sizi. Gargamel ve kötü kedisi. Ve bu da şirinler, şirinleri pek bir minnak yapmışlar ya. Böyle. Ay daha nerelerdeyiz. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok olanı. Evet. Ah çocukluğum ah. Ah çocukluğum. Burası neresi? Nasrettin Hoca galiba. Bilmiyorum bunu. Herhalde Nasrettin Hoca'ya benziyor ama. Çok beğeneceğinizi, çok bolca izleyeceğinizi tahmin ettiğim bir vlog hazırladım size. Şuralarda ne var? Buralarda da Hacivat var. Karagöz var. Her şey var. O tarafa gitmiştim. Vallahi gez gez bitmiyor. Ama tavsiyem akşam üzeri gelin. Daha böyle şey olsun. Serin olsun. Biz Konya'nın cayır cayır böyle yandığı bir günlerde geldik. Biraz sıcaklıktan şikayetçiyiz. Yoksa ah Konya Konya. Ne güzel yersin sen. Ama tabii vatanım illeri çok güzel ama Gakkoşlar diyarı Elazığ başka. Onu da buradan belirteyim. Şuraya gidiyorum. Bremen mızıkacıları.
Hala popüler ayımız. Benim günde 80 gün, benimle beraber 80 günde Devr-i Alem Parkı'nı gezdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Böyle çok güzel günler geçirdim sizinle Konya'da hep beraber. Kanalıma abone olup bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Konya 80 günde Devr-i Alem'den hepinize selam olsun. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Bu vlogumu da burada bitireyim. Hatta neyle bitireceğim? Mickey Mouse'la bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Atanamayan Öğretmenden hepinize selam olsun. Şöyle çekeyim size. Bitireyim bitireyim diyorum, bitiremiyorum. Ay.
Böyle var ya.
<coughs> Ay çok ay. Elhamdülillah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle artık çok aşırı yorgunum. Sizler için zoraki çekiyorum ama çok güzel. Aha, Kız Kulesi. Kız Kulesi'nde minnacık yere yapmışlar. Yazık. Anam Dina. Mevlana'yı görmüş müydük? Mevlana'yı. Yok, girişte miydi o? Şurada Mevlana var. Burada görmemiştik.
Ya burası İstanbul Kız Kulesi.
Gez gez bitmiyor, gez gez bitmiyor. O kadar güzel bir yer yapmışlar ki arkadaşlar.
Ya burası tersaneler.
O kadar güzel yer yapmışlar ki.
Tersaneler.
Limanı. Burada gemilerin yüklendiği yer. Burada yüklenmiş gemi. Aa, bu savaş gemisine benziyor sanki.
Çok güzel.
Aha. Aha, sen istediğin yere geldin.
Neresi?
Bakayım. Bu ne?
Bu ne?
Bir bakayım.
Neresi?
Ayasofya ilk tevhid camisi.
Böyle
Baba buraya yıkılacak.
Ah, evet.
Yok.
Çok güzel.
Ayasofya yıkılacak.
Yani cami
Ben böyle gideyim artık. Ay.
Valide
Gidiyor. Çok da güzel yapmışlar Valide Sultan Camii. Böyle dantel gibi. Konya Sırçalı Medrese. Konya Karatay Medresesi. Bunları hep çarşı içinde gördük. Ay. İnce Minareli Medrese. Şimdi orijinalinden geldiğim Mevlana Türbesi. Şöyle arkadaşlar. Heybetinden. Minyatürü bile heybetli. Böyle. Çok güzel, çok. Burası neresiymiş? Buranın yazısı yoktu. Burası Sadrettin Konevi Camii. Neredeymiş? Konya'nın Karahan Hatun Medresesi. Karaman Hatun Medresesi.
Aa, bak Konya Mevlana.
Gördüm.
O tarafta fotoğraf çekelim. Evet. Karaman Hatuniye Medresesi oldu bak. Karaman Hatuniye Medresesi.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar sıcaktan telefonum çekmiyor ama Dinozor Parkı'nı da size göstermeden edemedim. Oo, ötüyor. Vik vik. Vik vik.
Kocaman bir yarasa. Ha. Oh. Teyiple bilgisayardan yapıyorlar oğlum. Aa, burası da çok güzelmiş.
Sensörlere bakıyor dedim. Çeviriyor. Hatta çeviriyor mu?
Yavrumu çok korkuttun sen.
Bak ses de ne çekiyor?
Al.
Bak ne olsa. Çeker mi bak?
Ah.
Oraya bak.
Çeker mi?
Ay.
Ne oldu?
Yiyecek gibi beni.
Çeker dur.
Ya zaten uzun o anlamıyor aşağı.
Gel bak.
O en uzunu da.
Çeker misin? Çeker. Ortasına fotoğraf çeksin bize. Çeker misin ha? Şöyle dinozora biniyor. Sıfırla oynuyor parası. Ya. Hadi ne bak bak.